Kotova'dan devam ediyoruz. Kosova değil, Kotova. Kotova Rusça'da kedilerin, erkek kedilerin yaşadığı yer anlamına geliyor gibi. Kot erkek kedi demek. Ova yani herhalde sülalece buradalar. Ya burada e, iklimi sıcak olduğu için burada daha çok kavun, karpuz gibi meyveler burada yetişiyor. Daha önce biz buradan alıp yedim. Türkiye, Türkiye'deki kadar yumuşak değil ama tatlı. Tadı güzel. Zaten e, toprak tarım bölgesi olduğunu söylüyor. Nehre yakın bir bölge. Volga Nehri'ne yakın bir bölge.